Buldum seni. Buldum seni.
Kimsin lan sen, yolumuzu kesip karşımıza dikiliyorsun?
Elif'i hemen bırakın.
Aslan parçası. Burası senin oyun alanın değil. Şimdi çekil yoldan.
Ya çekilmezsem lan?
Levent dikkat et! İyi misin?
Kim o adamlar? Ne istiyorlar senden?
Sana bahsettiğim o adamlar işte.
Alın şu parayı. Bundan sonra Elif'i ve ailesini rahat bırakacaksınız, yoksa başınız büyük belaya girer.